Başak. Başak. Başak.
Verdim taşımakta yirmi Geliyor mu o böyle?
Biraz aşağı doğru gittikçe
Ama açıkları laf gibi düzelsen. Ay maşallah ya.
Dikenli değil bu.
Şey, Muammer, ya şu ağaçları da
Oraya
Mehmet.
Artık şey olmuş hocam ya.
İşte bunu araştırıyoruz zaten. Bunun üzerinde bakın, şöyle yakından da çekin. Bu, bunların bazıları istilacı tür.
Ya başa şuna bak ama.
Şöyle şöyle tut bak, şöyle tut.
Muammer, araba
Şey dübel gibi böyle inşaatlarda mantolamada kullanıyorlar ya ondan. Ha, ben şurada aldım ya. Bak şurada da var. O deniz atı kaldı.
Aha.
Şurada şurada bak şurada.
O en baştan beri oradaydı.
Canım hayat tehlike altına alınıyorsa.
Kapıyı görmedin mi sancak?
Kapıda halat sarmış hocam. Ipten çıkmış. Onu kesmemiz lazım.
Dikenli olan bu değil mi? Diken.
Bak bak burada bak ben bak.
Aldım. Al.
Yaşayamaz bunlar. Yaşayamaz.
Onları da at o zaman.
Yaş
Abi alsam ben.
Çok çöp var. İçinden de bunu.
Elinden balık.
Onu da çekelim. Aslı onlar da kalsın içinde öyle. Gel Başak. Ne yapacağım ya? Elektrik süpürgesinin içi mi bu nedir?
Elektrik süpürgesinin içine benziyor.
Ben villada aa, ama elektrik süpürgesi, evet evet.
Ama içinde olması şey ya, poşetin içine girmiş yani. Hikaye o. Ee, biz şu anda Karadeniz'de e, bu mevcut projeyle birlikte e, büyük boyutlu çöpleri e, izliyoruz. Çöplerin bir kısmı, plastik atıkların bir kısmı deniz yüzeyinde, bir kısmı e, suda belirli derinliklerde askıda kalıyor. Bir kısmı da ağırlığına bağlı olarak e, deniz dibinde birikim gösteriyor. E, biz bu makro boyutlu plastik atıklarla birlikte mikro ve mezoları da takip ediyoruz.
Ayrıca e, yaptığımız diğer e, çalışmayla da e, plastiğin oluşturduğu yeni yaşam alanını araştırıyoruz. E, bu bir doktora tezi çalışması aynı zamanda. Bu projenin de ayrı bir konusu. E, plastikler denizlerde e, canlılar için yeni bir yaşam alanı oluşturuyor. Biz buna plastisfer diyoruz, plastik küre. E, denizde e, bir sürü canlı var, bir yere tutunma ihtiyacı duyan e, ve bunların bazıları da istilacı türler olabiliyor. E, bu proje kapsamında hem Karadeniz'de plastiklerin miktarını, kompozisyonunu hem de e, bu canlılarla olan etkileşimini araştırıyoruz. E, plastikler de istilacı türler için yeni bir taşınım yolu aslında. Çünkü plastik yüksek yüzerliğe sahip bir materyal. E, deniz yüzeyinde ve askıda uzun süre kalarak akıntı ve rüzgarlarla hiç ait olmadığı noktalara bu canlıları taşıyabiliyor ve oradaki biyoçeşitliliği olumsuz olarak etkiliyor. Karadeniz'deki bu çalışma kapsamında da e, mikrobiyal komünitelerden başlayarak e, makroomurgasızlara kadar bu plastiklerin üzerindeki yaşamı araştırıyoruz. Amacımız hem e, plastiklerin azaltılmasında ve yönetilmesinde hem de Karadeniz'den uzaklaştırılmasında karar vericilere ve yerel yönetimlere yol göstermek. Deniz canlıları mikroplastikleri besin zannederek tüketebiliyorlar ya da hamsi gibi suyu filtre ederek beslenen bir canlı e, kazara mikroplastikleri tüketebiliyor. E, dolayısıyla e, çeşitli besinsel seviyelerden e, canlıdan mikroplastiklere rastlamak çok olası bir durum. Denizlerimizde yapılan çalışmalar bunları doğruluyor. Biz de yakın zamanda Karadeniz'de yaptığımız bir çalışmayla yedi ticari balık türünde hamsiden istavrite, mezgite, palamuta kadar mikroplastik tüketimini rapor ettik. Bunlar bölgesel ve zamansal farklılıklar gösterebiliyor. Balıklar arası, türler arası da farklılıklar var. Ama bildiğimiz şey şu an mikroplastiklerle kontamine olmamış bir canlı olmadığı ve maalesef plastik üretiminin önümüzdeki yıllarda artacak olması öngörüsüyle birlikte de denizlerde miktarın giderek artacağı, dolayısıyla etkilerinin de katlanarak denizel ortamı etkileyeceği ve tabii ki de insan için çok büyük bir risk oluşturacağı.
Plastiksiz denizler.